Zamanında Uniswap airdroplarından bedava token alanlar on iki bin dolara satabildiler. Ben de ChatGPT'ye sordum, hangi airdroplara girmeli, gerçekten kazandırıyorlar mı? Cevabı sayesinde belki de yeni Uniswap olabilecek elli milyon tokenlık ücretsiz bir airdrop buldum. İşlemlere de başladım tabi. Haydi sizlere de nasıl katılabileceğinizi anlatayım. Söylediğim üzere ChatGPT'ye sorduğum soruya biraz genel, biraz özel bir cevap verdi diyebilirim. Genel cevabı ne gibi airdroplara bakılmalı, ne özellikleri olmalı? Onlardan önemli olanlardan bir tanesi timing, yani kriptonun tam zamanı olması ki şu an sanırım o dönemlerdeyiz ve token'la projenin değerleri. Uniswap'te büyük destekleyicileri olduğu gibi bunda da aynı şekilde Curve Finance'ın kurucusu, Polygon'un, Algorand'ın, Near'ın, CoinEx gibi yerlerin bu projeyi destekliyor olması airdrop'undan gelebilecek olan tokenları çok daha değerli yapabilecek türden. Özel olarak bahsettiği kısım ise daha önceden Uniswap'in ve O M G Network, yani Omisega Network'ün airdroplarında gayet büyük başarılar yakalamış olması. Bundan da biraz bahsetti cevap olarak. Verdiği özelliklere göre zaten araştırmalar yaparken bu elli milyon token'lık yeni başlayan airdrop'a denk geldim. Ama neden bu belki de Uniswap ki böyle on iki bin dolarlar, kim bilir belki de daha fazlası olabilir bizim için getiri olarak. Çünkü arzın yüzde beşini airdrop yapıyorlar. Bakın videolara Tokenomics'ten çok bahsederek başlamam ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bu ayın sonunda coin'i oluşturacaklar. Yani listelenme fiyatı daha belli değil. Ama şuna bakarak biraz fikir yürütebiliriz. Curve Finance en büyük destekçilerinden beş yüz milyon dolar da market hacmi var. Başladığı rakama gittiğimizde sıfır nokta otuz üç sentler olduğunu görebiliyoruz. Ve totalde bunun maksimum arzı üç nokta üç milyar. Diğerinin ise, yani EYWA'nın bu airdrop'undan bahsedeceğimiz projenin ise bir milyar arzı var sadece ve elli milyonu da zaten airdrop yapacaklar. Coin listelenme değerine bakarsak aynı rakama sıfır nokta otuz üçlere vesaire gelebilirse, C R V'nin girdiği rakamlara yani, bu airdrop değerinin on milyon dolardan daha fazla olması demek oluyor. İşte bu yüzden diyorum büyük olabilir diye, ama öyle bir şaka token'ı vesaire değil. Bu bir platform. Zaten olmadığı için bu kadar büyük yerlerden destek alabiliyor. EYWA arkadaşlar farklı blockchain ağları arasında, yani bridge diyoruz buna, köprü oluşturabilecek ve bu ağlar arasında likidite sorununu ortadan kaldırabilecek bir sistem getirmiş. Örnek vermek gerekirse U S D T'yi B S C ağından alabiliyorsunuz. Bakın burada ağları da seçebiliyorsunuz. Sonra gidip Ethereum ağındaki U S D T ile değiştirebiliyorsunuz. Bu kadar. Yani bunu kolay, hızlı bir şekilde yapmanız için kurulmuş. Yine burada da görebiliyorsunuz, Curve'ü de kullanıyorlar zaten, bir sistem. Lafı çok fazla uzatmadan bu airdrop'a nasıl girebilirsiniz o kısmı anlatayım. Çünkü ben başladım. Deneyim puanları falan topluyorsunuz. Birkaç tane daha adımı var, onları göstereceğim. Bunun dışında bazı küçük taktikler de var. Sizleri daha listede yukarı çıkartabilecek, onları da anlatacağım. Arkadaşlar ilk yapacağımız şey Telegram botlarına gitmek. Bu bot üzerinden bütün yapılması gereken şeyleri takip edebiliyoruz ve adımları burada görebiliyoruz. Aşağıda ben bu adımların hepsinin linkini vereceğim sizlere, merak etmeyin. Şimdi sizlere Telegram'ı nasıl kullandığıma dair, hangi adımları yaptığıma dair videoyu buraya koymuş olayım.
Oradan zaten takip edebilirsiniz. Sonra airdrop'a katılabilmeniz için ikinci adımımıza geçeceğiz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist.
İkinci adımda Zealy'de görevler yapacağız arkadaşlar. Zealy büyük bir platformdu. Daha öncesinden aynen bu şekilde airdroplar olduğu zaman bakın bir arkadaşım aslında bana mesaj da atmıştı. İşte yüz dolar kazandım, teşekkür ediyorum vesaire diye. Yani buradan gerçekten para kazanmanız mümkün olabiliyor. Projeler bu şekilde yaklaşıyor Zealy'ye zaten. Buradan bir de deneyim toplayacağız şimdi beraber. Bakın aşağıda verdiğim linkten ikinci adım olarak Zealy'ye geldiğiniz zaman burada birçok deneyim toplayabileceğiniz yer göreceksiniz. Bu deneyimler ondan sonra token'a dönüşecek airdrop başladığında. O yüzden önemli. O yüzden ücretsiz ama önemli adımlar bunlar. Buraya geldiğiniz zaman bakın ben de neredeyse hiçbir şey kalmadı. Twitter'ı yapmadım çünkü kendi Twitter'ımı kullandığım için bir blogger olarak buraya şimdilik bağlamak istemedim. Buradaki deneyim puanlarından oldum ama sonradan başka bir Twitter açarak sizin de çok kullanmadığınız varsa buradan açıp bu puanları da toplayabilirsiniz. Bakın hiçbir şey kalmadı hatta. Şöyle göstermiş olayım. Bu her gün tekrarlanabiliyor. Herhangi bir görevi burada bunu yapacaksınız zaten. Tıklıyorsunuz. Visit this page diyorsunuz. Sizi o sayfaya attığı zaman geri gelince şunu göreceksiniz. Claim your reward, işte saniyeleri var. Bakın dört üç saniye içerisinde ve şu an alabiliyorum. Claim reward diyorum ve on X P'm de eklenmiş oldu şimdiden. Bunu günlük yapabiliyorum. Birçoğu öyle değil, bir kere yapabiliyorsunuz onları. Zaten birazdan da zaten birazdan da göstereceğim daha böyle hızlı bir çekimde. İlk girdiğiniz zaman ama tıklayacağınız yer şurası. Bunu başlatıyorsunuz. Yani görevleri Zealy'de başlatmış gibi oluyorsunuz. Ondan sonra size diğer adımları gösteriyor. İşte Telegram'ına git, şunu yap, bunu yap. Sonra sayfasına geri döndüğünüz zaman o sekiz saniyeden, on saniyeden vesaire geri sayıyor ve Claim Reward'da bastığınız zaman ödülünüzü alabiliyorsunuz. O Experience Point'ı alabiliyorsunuz.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine.
Aşağıdan gördüğünüz üzere ben üçüncü seviyeye gelmişim ve iki yüz doksan X P'm olmuş. yedi yüze ulaştırdığım zaman da dördüncü seviyeye çıkacağım. Yani buna göre daha fazla token alma şansım olacak bu airdrop'tan. Üçüncü ve son adım olarak da çok da faydalı bulduğum Airdrop Hunter sitesine gidebilirsiniz. Bunu daha sonralardan anlatmayı da planlıyorum. Bütün airdrop'ları böyle topluyorlar ve airdrop olursa şayet birçok cüzdana yayılabiliyorsunuz. Farklı bir konsepti var. Anlatırım. Bakın buraya airdrop'a tıkladığınız zaman da aşağı indiğiniz zaman direkt E Y W A'yı da görebilirsiniz. İlk girdiğiniz zaman da buradan yirmi dolar ücretsiz de alabiliyorsunuz airdrop olarak ama site içinde kullanabiliyorsunuz onu. Yani bu airdrop paketlerinden almak isterseniz bu yirmi doları ona saydırabiliyorsunuz. Onu nasıl alabileceksiniz? Ben dediğim gibi linki aşağı verdim ama başka bir yerden buldum. Benim buradan bir linkim yok. Referans linki falan değil. Başka birinin herhalde referans linki. Neyse fark etmez. yirmi dolar zaten hesabınızda buradan alınacak. Claim yirmi kısmına basarsanız benim burada hata verecek çünkü ben zaten aldım. MetaMask'inize bağlıyor. Çok küçük bir B N B kesintisi var arkadaşlar. B S C ağında kalın. Ondan sonrasında bakın burada hesabımda yirmi doları görebiliyorum. Dediğim gibi çekemiyorum. Sitede kullanabiliyorum bu parayı ama aklınızda bulunsun. Yani sonra kullanmak isterseniz burayı da kullanabilirsiniz. Şimdi biraz daha sizleri ön plana çıkartabilecek, o airdrop'tan daha fazla alabilmenizi sağlayacak taktik vereceğim demiştim. Onlardan birincisi, platforma geldiğinizde buraya Telegram botuna verdiğiniz, aynı zamanda siteye bağladığınız MetaMask, ikisinin de aynı olması iyi olur. Hani kafa karıştırmaması, platformunda sizin kim olduğunuzu anlamanız açısından. Bunu yaptığınızda burada bazen bridge, yani o köprüyü kullanabilirsiniz. Atıyorum on dolar gönderirsiniz, işte B S C'den AVAX'a, AVAX'tan geri gönderirsiniz. Yani burayı kullandığınıza dair o kanıt olacak işlemler burada olursa yine airdrop'tan daha fazla kazanma şansınız oluyor. Yani daha aktif oluyorsunuz. Yani daha aktif oluyorsunuz. Bunu da Discord'larından öğrendim. Aklınızda bulunsun. İkinci yapabileceğiniz arkadaşlar, bakın görevlerin içerisinde Galaxy diye bir şey var. Umuyorum doğru okuyorumdur. E Y W A'nın N F T'sini alabilirsiniz buradan. Bunu alarak da E Y W A N F T'si elinde tutanlar aslında daha öncesinde token listelenmeden bile airdroplar yapıldıktan sonra yani bu N F T'yi satabilirsiniz insanlara. Hemen para kazanabiliyor bile olacaksınız listelenme olmadan. Böyle bir şey elinizde olursa bu da ayrı bir taktik olsun sizler için. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Hem görevleri yaparken sadece deneyim puanı toplamak için değil, bir de buradan N F T alarak yani. Ve üçüncü söyleyebileceğim, Telegram'da bir referans programları var. Bunu kullanırsanız, başka insanlara linkinizi verirseniz şayet, bakın burada da görebiliyorsunuz, size bir link verecek. Bu linki başkasıyla paylaşırsanız airdrop'a gelsin, ücretsiz bir şekilde alsın, hem ona hem size yaramış oluyor. Ücretsiz airdrop'undan faydalanıyor. Siz de onun girmesiyle airdrop'tan daha fazla hak kazanmış oluyorsunuz. Böyle bir sistemleri var.
Bu da üçüncü taktiğiniz olsun. Daha fazla kazanabilmek açısından ne kadar token kazanırsanız kârdır. Çünkü başta söylediğim o C R V üç nokta üç milyar arzı var diyordum. Bunun bir milyar arzı var diyorum. Coin listelenme değerine bakarsak aynı rakama sıfır nokta otuz üçlere vesaire gelebilirse C R V'nin girdiği rakamlara yani bu airdrop değerinin on milyon dolardan daha fazla olması demek oluyor. Yani elinizde ne kadar token varsa o kadar iyi demek oluyor. O yüzden bence ücretsiz olan bu sistemi kaçırmayın. Ben de bulunca direkt sizle paylaşmak istedim zaten. Ha bir de şunu da söyleyeyim, bakın listelenmeyi falan soran arkadaşlarımız olabilir. Sonuçta bu token'ı satmak isteyebilirsin zamanı gelince. Retro drop diyorlar buna. Olduktan sonra bir buçuk D E X'lerinin bir nokta beşi açılacak, yeni volümü açılacak, token oluşturacaklar, launchpad'lerde satacaklar ve listing C E X yani merkezi de listing olacakmış. Hani bir sonraki adımlar zaten bunlar. Direkt o tokenlar elinizde varsa bunları satabileceksiniz buralarda. Sonralardan kendilerini geliştirip volüm ikiye de geçireceklermiş. Yani bir şeyler yaptıklarını görebiliyorsunuz. Ama elinizi çabuk tutun derim arkadaşlar. Ben girdim, istiyorsanız siz de buyurun gelin. Evet süper. Normalde yapmadığım bir airdrop tarzı bölümün sonuna gelmiş olduk. Umarım burada verdiğim bilgiler yararlı olur. Belki de o aldığımız tokenları bundan bir iki sene sonra deriz ki ulan iyi ki yapmışız, iyi ki almışız tokenları, tam zamanda kriptonun yükselişinde güzel bir kazanç sağladı bizlere. Linklerini söylediğim gibi aşağıda bulabilirsiniz. Onun dışında kripto ile alakalı, yapay zeka ile online para kazanma yöntemleriyle alakalı bilgileri daha hızlı bir şekilde paylaştığım Twitter'ımda var. Onun da linkini aşağı bırakıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.